Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Bugün Başak Burcu ve yükselen Başak Burcu için tarot açılımı yapıyorum. Açılımımızı arkadaşlar bakalım Başak Burcu'nun hayatından neler değişecek. Ee, ve bu açılım Başak Burcu ve yükselen Başak Burcu niyet ettim ve herkese şifa olsun. Evet, başlıyorum uzatmadan, bakalım neler değişiyor. Anahtar. Evet, artık senin için kapalı kapı olan açılıyor bak. Eline geçecek olan fırsatlar. Şu an belki ulaşmak imkansız istekleri vardı, hedefleri, hayalin vardı. Artık bunlar ulaşmak için bir anahtar var. Ne demek, bu kapı açabilirsin artık. Öyle. Başak Burcu, kapalı olan kapı şu an senin için artık açmak mümkün. Demek ki hayatına bir önemli bir fırsatlar çıkıyor. Bakalım nasıl bir fırsatlar olacak, onu bir detaylı bakalım. Hangi alanda bu fırsatlar çıkacak? Savaş araba, bak bu savaş araba belki e, ara, özellikle araç almak isteyenler varsa anahtar aracını, yeni bir aracın anahtarı olabilir. Bu olabilir arkadaşlar. Belki şimdiye kadar mesela araç almak istedi, alamadı bir türlü, ya mesela değiştirmek istediğini, ama bir türlü imkanları yoktu. Artık bak, artık anahtar görünüyor sana ve araba, kendi araba satın alabilirsin. Belki birileri ehliyet, mesela ehliyet kursuna da yazılacak, bu konu fırsat olacak. Böyle bir araba kullanmak için bir fırsat olabilir. Başka ne için? Liderlik arkadaşlar fırsat. Ne demek? Bazı şeyler yönetebilmek için bir fırsat, bir kapı açılıyor sana. Ne demek? Bir üst yönetici olabilirsin mesela, iş yerinde yönetici olabilirsin. Ee, ya da ne bileyim böyle bir terfi, yüksek e, mevki sahip olabilirsin gö- gösteriyor. Bir lider olabilir, bir yerden bir lider olabilirsin. Ya da mesela kendi hayatını kendini yönetebilirsin artık gösteriyor. O bak bir kutlama var, bir başarı var. Bir şey kutlayacaksın bak. Bir şey sahip olduktan sonra, kapı açıldıktan sonra kutlama yapacaksın. Bak hedefleri, çünkü savaş araba, hedefinize ulaşacaksınız. Zafer kazanacaksın. Şu an bak, demek ki belki bir yerden de başarılı olmak istediğin şeyler var. Ama bunu bir türlü başaramadı. Bir türlü kapı kapalıydı. Fırsatları yoktu. Ve artık başarı kapı senin için açıldı.
Onun için arkadaşlar bu savaş araba ne demek? Bu bir savaş ve bazı şey bak bu işe ulaşıyorsun ama bu da bir kolay bir şekilde değil. Bir çaba, bir emek harcayarak bunu buna ulaşıyorsun. Bu, bunun için bu kapı sen açıyorsun. Senin bak cesaret sayesinde, senin liderlik sayesinde, senin emek sayesinde bu kapı açıyorsun. Çünkü bu savaş araba çıktığı zaman bu hedefe giden yol arkadaşlar kolay değil, inişli çıkış yolu. Demek ki bir cesareti bulmuşsun. Bir engel, bak mesela bu yolda engeller çok. Bu engellerden seni korkutmadım ve sonunda bu kapı açılıyor sana. Birileri için arkadaşlar aşkta da şansın var. Ne demek? Aşkta şansı var. Sonra mesela nasıl olabilir? Ah. Beraber olmak istediğiniz kişiler belki vardı. Ama bu kişiler sizi için kalbi kapattı mesela. Kalbi açmadı. Kapı kapattı senin için. Hayır yok dedi. Olmaz dedi. Ama artık yok öyle. Ama tekrar bunu bak bu kişiyle beraber ol, e, olabilmek için bir kapı açıldı. Bir yolun var. Ama bunun bir tekrar bir şey için, bunun için bir savaş vermek gerekiyor. Bir çaba harcamanız gerekiyor. Bunu düşünün. Ve bu aşıklar kartı sevdiğin şeyler bak. Sevdiğin şeyler için ulaşmak için, çok istediğin şeyler ulaşmak için sana bir fırsat görünüyor. İnanılmaz bir kart bak. İnanılmaz bir açılım, bakar mısın? Güzel bir kartlar çıktı. Arkadaşlar bak bazen arkadaşlar yazıyorlar. Bak ben burada kartları sizin huzuruna açıyorum. Burada ne çıkacak ben de bilmiyorum. E, ve çıkanlara gerçekleri söylemek zorundayım. Bakalım başka neler değişiyor? Bir erkek arkadaşlar, asıl bir erkek gösteriyor. Hı. Bakalım bu asıl erkek kimde? Sizin için önemli bir kişi, kadın izleyiciler sizin için önemli bir kişi. Erkek izleyici sensin. Seninle alakalı bazı değişimler olabilir. Peki yaşam tarzı değiştirebilirsin. Mesela bu da nasıl olabilir? Ee, fiziksel bir değişim de olabilir. Mesela kilo vardı. Zayıflamaya karar verirsin. Zayıftı, kilo kalmaya almaya. Mesela e, kas yoktu. Belki spor yaparak kas edilir. Böyle bir değişimler olacak. Ee, ve kadın izleyicileri için bu asıl erkek ilgili bazı değişimler olabilir. Bakalım nasıl bir değişimler bu. Mesela ki hayatında kimse yoksa belki hayatına öyle sen de evlenmek isteyeceksin. Bir talebin var bak, ciddi bir, çünkü bu asıl erkek bu önemli bir senin için önemli bir kişi olacak hayatında ilgili bazı değişimler.
Bakar mısınız kupa ikilisi? Demek ki bazen arkadaşlar, kadın izleyiciler yaşlanabileceği kadar bir hayatınıza, hayat e, hayat arkadaşınıza çıkıyor. Bak bu iki kişi yaşlı bir kişi, ne demek ki birbirine sarılın. E, demek ki bazı Başak Burcu yolunuzu sonuna kadar devam ettirebilecek bir yolu, bir arkadaşınızı, hayat arkadaşını, eş, eşinize, tam ruh eşinize hayatınıza girecek, bulabileceksiniz. Birileri için öyle bir hayatınızda öyle bir arkadaşın varsa, bunlar bak bir barışma da olabilir arkadaşlar. Değişim bu. Barışma, geri dönüş, geri eski bak. Bu kart ne demek? Bak bu mumyalar. Mumyalar ne demek? Artık ölüler. E, ve bu kişi bak şey çalıyor. Ve bunlar canlanıyor. Ne demek? Eskilere tekrar canlanıyor arkadaşlar. Ve şu an Merkür Merkür retro yapıyor. Özellikle arkadaşlar eskilerle tekrar bir araya gelmek istiyorsanız e, bir inanın ki e, tam zamanı. on bir Ağustos'a kadar şimdi tam zamanı. Çünkü bak böyle geçmişe geçmiş çok çıkar önünüze bu süreçte. Geri dönüş var. Barışma. Evet. Pişman olmuş da geliyor. Üzülmüş. Pişman, çok büyük pişmanlıklar yaşıyor. Ve buna diyor ki ben, ben sana büyük bir hata yaptım diyor. Ve bunlar da büyük bir ders çıkarttım. Ve bunlardan artık uzaklaşmam istiyor diyor. Bu, bu, bu pişmanlıkları telafi etmek isteyebilir bak. Evet. Hani mümkün olanlar için arkadaşlar. Dönmezse mümkün olanlar için bak. Bu da herkes için ama dönmesi mümkün olanlar için. Evet, sana hatan yapan. Evet, birileri için arkadaşlar buradan farklı bir türlü bir de değiş şey olabilir. Ee, ama bunu söylemeyeceğim ama dönmesi mümkün olanlar için bu dönüşler olabilir. Evet, devam ediyoruz. Bu yaptığı sana hatalar büyük, bunun için büyük bir ders olmuş. Akıllanmış, öyle söyleyeyim size. Başka neler değişiyor? Oy, çok güzel bir kartlar size çıkıyor Başak Burcu, inanılmaz. Yıldız kartı. Bu tekrar fiziksel bir değişim arkadaş. Şifa kartımız. Ve birileri için yol olabilir. Birileri için arkadaşlar bu hayalinize, hayalinize, isteklerinize, hedefinize giden bir yol. Bakalım buna ilgili kartlarımız neler söyleyecek? Merak ettim.
Belki planlarınız, hedefleriniz, belki bununla ilgili değişimler olabilir ya da artık onlar ulaşmak için bir yol açılıyor da olabilir. Çok güzel bir kartlara çıkıyor. Arkadaşlar inanın ki e, bak şok üstüne şok. Yıldız. Tekrar aynı yıldız çıktı bak. İnanmıyorsun bak burada yıldız yaz. Burada da yıldız. Ne diyeyim daha? Ne diyeyim arkadaşlar? Buradan benim söyleyecek bak çok fazla laf yok. Her şey kartlar kendi kendine konuşuyor, kendi anlayabiliyorsunuz. Ne demek arkadaşlar? Yeter ki umudunuzu kaybetmeyin hiçbir şeyden. Özellikle bak hayalinize, hedefinize ulaşacağınızı gösteriyor. İstekleriniz de gerçekleşecek. Ama gerçek hayalini olanlar, bak gerçek hedefi, sana gerçekten ihtiyacı olan şeyler onun için ulaşacaksın diyor. Ve birileri için bu üzüntü arkadaşlar, üzüntü artık akmış bitmiş arkadaşlar. Bir iyileşme dönemi giriyorsunuz. Değişim bu. Ne için üzüldüsünüz bilmiyorum. Ve onun önemlisi olan hayaliniz, hedefiniz varsa bunlardan vazgeçmeyeceksiniz. Hiçbir zaman bunlara bak. Bunlara ulaşmak için artık bir yol var bak. Bu yıldız kartı ne demek? Yol ulaşmak için kendi yıldızını takip et, yolunu takip et. Ya da bak mesela şu an hayaline ulaşmak için bir engeller vardıysa, istediğin şeylere ulaşma engeller vardıysa bu engelleri kalkacak. Yolunu, yolunu engellerden temizleyecek. En azından bu engelleri kaldırabileceksin, gücündesin. Yıldız bu. Evet, değimin değnek ilgili büyüme, gelişme. Evet arkadaşlar, birazcık birazcık var, kargaşa var. Bazı bu konuda ilgi vermek gereken bir kararlar var. Bu kararlar vermek için sanki duygusal bir karışıklık var. Biraz da bu konuda demek ki bir bu yıldızı gidebilmek için bir yollar var. İki belki yol, belki bir tercih yapmak gerekir, bir karar vermek gerekir. Ve buna görünüyor ki doğru bir karar vereceksiniz ki. Ama şu an bu konuda bir birileri size kafa karıştırıyor bak. Kafa karıştırıyor. Bu konuda fikir ayrılığı yaşıyor. Ne demek bu sunmak? Kavga ediyor, hali yapmasın, yapma diyor. Seni yolda saptan insanlar, seni doğru yolda bak. Yıldız kartı bu senin hedefleri ve verilecek kararlar doğru karar. Ama seni bu doğru yol, kararlar vermemesi için bazı insanlar var, çevredeki insanlar var. Ve buna, bu konuda seni aklın karıştırıyor. Ve bu, bu bunları dinlediğin süreçte büyük bir hata yapmak ihtimali çok yüksek. Burada bak tılsım dokuzlusu bir özgürlük kartı çıktı. Bu ne demek?
Özgürlüğü özgürce ver karar. Kimseyi dinleme. Kimse sana etkilemedim. Kararlar ver. Anca öyle bir doğru kararlar olacak. Anca bu verdik, özgürce verdik kararları doğru seni yıldızına götürecek, seni hayaline götürecek gösteriyor. Ve bunu unutma. Bunu yavaş kartları arkadaşlar, bunu bir anda her şey olmayacak. Ve Tılsım dokuzlusu bak birler için bu bir özgürlüğe kavuşacağınızı ve sağlık ilgili sındığı için özgürlük kavuşacağı gösteriyor. Mesela sağlık sorunları geriden bırakıyor. Finansal olarak özgürlükler olabilir. Daha rahat, daha, daha refah bir hayatı sana buradan kartlar vaat ediyor. Yeter ki böyle bir sana kimse fikirler ihtiyacı yok. Bunu unutma. Sen kendine doğru seçimler, doğru kararlar verebiliyorsun. Evet. Bugün de açılımımızı sona erdi. Sizden rica video beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Abone olmayanlar için arkadaşlar abone olun. Ve hoşça kal.